Merhaba dostlar, bu akşamki konumuz yine bir bomba dosya. Hocam senin de bomba olmayan dosyan yok ki. İzleyin, karar verin. Bu program şu. Çağdaş Velid aklı hala aynı. Kur'an taptaze, çağdaş Velid aklı aynen yaşıyor. Nedir? Neden bahsediyorum? Konuyu açacağız. Ama önce rica ediyorum, desteklerinizi sürdürün. Abone olmamış arkadaşlar hemen abone olsunlar. Arkadaşlarına abone yapsınlar. Arkadaşlarına link göndersinler. Kanalımızdan haberdar etsinler. Kur'an hakikatlerini herkese ulaştıralım inşallah. 1450 yıl geçti aradan Kur'an'ın nazil olmaya başladığı tarihten itibaren. Çağdaş Velid bin Muğira hala aynı. Yani Kur'an öyle bir tipleme çiziyor ki ismini söylemiyor. İsmini biz tefsirlerden öğreniyoruz. Olabilir de olmayabilir de yani. Velid bin Muğira'dan bahsettiği bu ayetlerin bize tefsirler söylüyor. Kur'an söylemiyor. Kur'an, bakın kaidesini, Kur'an'ın kaidelerini böyle birkaç madde sayalım. Kur'an coğrafi bilgi vermez. Kur'an astronomik bilgi vermez. Kur'an fizik anlatmaz. Kur'an matematik anlatmaz. Kur'an kimya anlatmaz. Kur'an sayı vermez, tarih vermez. Kur'an'ın <laughs> işi değil bunlar. Bunları siz yapacaksınız der Kur'an. Allah'ın kulları yapacak yani. Allah bunları yapmaz yani. Önceden kopya vermez yani. Dolayısıyla burada kimden bahsettiğini de söylemez yani. Kur'an'da Hazreti Muhammed'in isminden başka şahıs ismi olarak o kadar sahabe geçmiş. Bak İncil havarilerin isimleriyle ve hatıralarıyla doludur. Çünkü İncil havarilerin oluşturduğu bir metindir çoğunlukla. Ama Kur'an Allah'tan gelen bir metindir. Kur'an'ın bundan dolayı metni bozulmamıştır. Beşer sözü karışmamıştır Kur'an'a. İşte bu beşer sözü diyenlerden birisini anlatacak bugün sohbetimde Kur'an'ın ilgili ayetleri. Müddessir Suresi 16-30. Bu ayetler bir tarih parantezi değildir. Bu ayetler belirli bir şahsı anlatmak için değildir. Bir zihniyeti deşifre etmek için indirilmiştir. Şu anda da yaşayan bir zihniyet bu. Kıyamete kadar da bu zihniyet yaşayacak. Çünkü ayet tarihsel doğrular değildir. Evrensel doğrulardır. Zamanla kayıtlı değildir. Şahısla kayıtlı değildir. Olayla kayıtlı değildir. Zaten Kur'an isim vermez dediğimiz gibi çizilen tipolojinin Velid bin Muğira olduğu tefsirlerde, bunu tefsirlerden öğreniyoruz. Velid bin Muğira bir kişi değil, bir tipolojidir.
Ve Kur'an tipolojilerle konuşur. Çünkü şahıslar ölür, zihniyetler yaşamaya devam eder. Bu yüzden 1450 yıl sonra hala canlıdır Kur'an. Anlattığı hayatın içindendir. Kur'an'ın anlattığı Velid tipi ne cahildir, ne düşünemez haldedir, ne her zaman her gün bahsettiğim gibi afaziktir. Broca afazisi veya Wernicke afazisi yoktur. Yani denileni, okunanı anlar ve ifade edebilir. Ne de bilgisizdir. Aksine zira o düşündü, ölçtü, biçti dediğine göre Kur'an'ın yani analiz yaptı, tarttı, hesapladı, kıyasladı. Bu ayet inkarcının akıl yürütme sürecini anlatır. Kur'an muhatabını küçümsemez. Yani bu adam da aptalın tekiydi demez yani. Tam tersine akıllıydı, çoluk çocuğu vardı, zengindi, bilgiliydi der, kültürlüydü der Kur'an. Bunları inkar etmez. Tam tersine onun ne kadar donanımlı olduğunu kabul eder Kur'an. Bu ayetlerden de bunu anlıyorsunuz yani. Ama sonra ne olur? Sonra surat astı, kaşlarını çattı. Düşünüyor, acaba ne yapayım? Sonra arkasını döndü ve böbürlendi. İşte kırılma noktası burasıdır. Bu bir entelektüel başarısızlık değil. Bir ahlaki çöküştür. Hani tefsirlerden biraz şey değil mi yani? Rivayete dayalı tefsir yapayım mı? <laughs> Bunları bilmediğimizden değil. Kur'an'ın metnine bağlı kalmak istiyoruz da ondan bu rivayetlerden çok bahsetmiyoruz, tefsirlerden çok bahsetmiyoruz. Ben bu fakir kardeşiniz evinde 5 tane tefsir vardı. Hepsini kaldırdım, 20 sene önce çöpe attım. Tefsir ne ya? Benim tefsir benim beynim yapacak. Başkasının yaptığı tefsiri niye okuyayım ya? Benim aklım yok mu? Ama tabii ki yani hiç okumayın demiyorum yani okuyan okusun da. Dolayısıyla bu bir ahlaki çöküştür diyoruz. Bu Velid'in yaptığı, işte bu tefsirlerden bir anekdot aktarayım isterseniz yani. Derler ki Velid bin Muğire çok zeki bir insandı. Hatta bazı bilgilere ulaştım. Bu deve üzerinde notasyonla, yani biz ailecek 5 erkek kardeş, beşimiz de satranç şampiyonuyuz. Bir içte de <laughs> başarılarımız var ama bu bir iş kağıt oyun olduğu için millet bilmiyor ya, bu hocam sen kağıt mı oynuyorsun derler. Ama satranç zeka sporudur. Bridge de zeka sporudur. Ama satrançta kupalarımız vardır. 5 erkek kardeşimizin de hepimizin de.
Bu Velid bin Muğira, yani notasyonla satranç oynamak ne demek onu anlatayım. Ortada bir tahta olmadan, yani satranç tahtası 64 karedir. Efendime söyleyeyim, ilk iki sırada, ön sırada piyonlar vardır. Arka sırada şah, vezir, yanlarında fil, onun yanlarında at her iki yanında ve en köşelerde de kaleler vardır. Her bir taşın biliyorsunuz hareketleri değişiktir. Çok müthiş bir zeka sporudur. Şansa hiç sıfır yer vardır. Şansa yer yoktur. Bunu benim mesela birader hukuk fakültesini, İstanbul Hukuk'taki birader notasyonla satranç oynayabiliyordu. Ben onu o kadar oynayamıyorum. Yani yattığı yerden piyon E4, fil C3 böyle her karenin ismi vardır. Bir tarafında 1, 2, 3, 4, 5, 8'e kadar, bir tarafında A, B, C, D, F. Yani filin nereye oynayacağını, vezirin nereye oynayacağını, piyonların nereye oynayacağını böyle notasyonla söylerdi. Derler ki Velid bin Muğire da deve üstünde tahtasız olarak notasyonla satranç oynayacak kadar zeki bir insandı. Bilmiyorum o zamanlar satranç var mıydı? Sonra mı icat edildi? Bazıları Araplarda vardı, bazıları diyorlar Acemlerde. Belki de yani satrancı Acemler icat etmiş diyorlar. Şatrank Arapça satranç demek. Ondan sonra İngilizcesi de chess derler. Şah. Şahın İngilizcesi chess. Neyse geçelim. Yani bu kadar zeki bir insandı. Ve Kur'an'daki bazı iddialara göre Kur'an'daki 19'la ilgili, çünkü buna cevap var. Edip Yüksel memnun olacaktır bunları duyunca. Burada kastedilen üzerinde 19 var aleyha tis'ataşar ayeti buna cevaptır. Sen nasıl bunu inkar edersin bu kadar zeki bir insan olduğun halde, Kur'an'daki matematiksel örgüyü de gördüğü halde bu bir beşer sözüdür. Bu bir süregelen bir sihirdir. Haza sihrun yu'ser, haza kavlul beşer demesi ne Kur'an şiddetle eleştiriyor. Sen böyle zeki bir insansın. Notasyonla kafandan satranç oynayacak kadar zeki bir insan Kur'an'ı nasıl inkar eder? <laughs> Bunun nasıl beşer sözü olduğunu iddia edebilir? Çünkü Velid bin Muğira'yı görevlendiriyorlar müşrikler. Ya sen zeki bir insansın, git hele bu Muhammed ne diyor arkadaş? Biz aciz kaldık yani. Hira'dan indi geldi, inanılmaz bir şair oldu. Şair mi bu, kahin mi bu, cinlenmiş mi bu, bu ne diyor arkadaş? Buna bir cevap veremiyoruz. Bir düşün, taşın, tart beyninde bu Muhammed'in söylediklerini, yani ayetleri. Gel bize bir yol göster. O da geliyor, vallahi dönüşte diyor ki ne cinlenmiş, ne beşer, ne efendime söyleyeyim şair sözü, ne kahin sözü. Ne diyorsun Velid diyorlar. İman mı ettin Muhammed'e? Hayır hayır. Düşünüp bir çare bulacağım diyor. İşte Kur'an onu anlatıyor. Düşündü, taşındı, kaşındı. Bu kaşındıyı ben ekliyorum. <laughs> Düşündü, taşındı, kaşındı, kaşlarını çattı, yüzünü buruşturdu.
Ondan sonra döndü dedi ki, Haza sihrun yu'ser, haza kavlul beşer. Bu süre gelen bir sihirdir. Bu bir beşer sözüdür. Muhammed bunu uyduruyor, yazıyor. Şu anda ki Velid bin Muğira'lar da bunu söylüyor. İlahiyat profesörü bile bunu söylüyor. Bakalım bu Muğira'ları bir inceleyelim. Kur'an ne diyor bunlar hakkında? Çağdaş Velid bin Muğira'lardan söz edeceğim size. Evet, çağdaş Muğira'lar, çağdaş Velidler daha eğitimli, daha donanımlı ama daha kibirli. Bugünün Velidleri çölden gelmez. Onlar laboratuvardan çıkar. Akademik kürsülerden konuşur. Ellerinin altında inanılmaz bir literatür vardır. Bir tık önlerinde. Yapay zeka vardır, internet vardır. Bütün literatür, üniversiteler yok önüne yığmıştır. Ve sınırsız buna erişim imkanları vardır. Akademik titrini kullanarak, akademik diplomasını kullanarak dünyanın her yerine seyahat eder ve her türlü bilgiye ulaşma yetkileri vardır. Makaleler yazarlar, konferanslar verirler, bilimin diliyle konuşurlar, evreni incelerler, ince ayarlar görürler, kozmik sabiteleri bilirler, DNA'daki yazılımı çözerler, matematiksel düzeni hayranlıkla anlatırlar. Ama sıra iman kelimesine geldiğinde dururlar. Çünkü iman akıldan önce boyun eğmeyi gerektirir. Bilmekten önce teslimiyet ister. Ve kibir tam burada devreye girer. Bu dedi eğitilmiş bir büyüdür. Velid. Çağdaş Velid de bunu söylüyor. Bu sadece bir insan sözüdür. Araplar, Kureyş'in ilahiyat profesörü diyor ki Kureyş, bu bir Kureyş rüyasıydı Kur'an. Baktılar işler iyi gidiyor aslında Araplarla ilgili Arapları üste çıkarmak için uydurulmuş bir kitaptı Kur'an. Baktılar işler iyi gidiyor, buna evrenselliği eklediler diyor. Mustafa Öztürk ismini de veriyorum. Dün biraz dilim sürçmüş. Bir yerde sadece Mustafa İslamoğlu demişim. Adamdan özür diliyorum. Mustafa İslamoğlu iyi bir Kur'an müminidir. O böyle söylemesi <laughs> mümkün değil. Dilim bana ihanet etmiş beynime. Mustafa Öztürk o adam. Bir tek onun adını veriyorum. Bir sürü çömezler var. Onların adını zikretmeye değer bulmuyorum. Bugün bu cümleler şöyle tercüme ediliyor. Bu metin tarihsel. Ha, tarihselci bunlar. Bu metin tarihsel. Efendime söyleyeyim, bu Muhammed'in bilinçaltıdır.
Bu Arap kültürünün ürünüdür. Bu metafordur. İfade değişir, niyet değişmez. Velid bin Muğiralar değişmez. Sadece kitap ayetleri değil, evren ayetlerini de bu şekilde görürler ve çiğner geçerler. Kur'an'ın muhatap aldığı inkarcı sadece ya daha hakikatin üstünü örtücü, inkar, kefere, nekere farklı, bunu defalarca anlattım. İnkarcı değil aslında örtücü, hakikat örtücü, kefere. Sadece mushafa bakıp inkar edenler değildir. Asıl sert eleştiri evren ayetlerini görüp de iman etmeyenlerdir. Bundan sonra Saf suresini anlatacağım ki Saf suresini bu böyle başlar. Çünkü Kur'an'a göre vahiy iki türlüdür. Okunan ayetler kitap, görülen ayetler evren. Yani tenzili ve tekvini ayetler. Çağdaş velidler ikinciyle yüz yüzedir. Gözünüzün önünde işleyen kusursuz bir düzen var evrende. Determinizm ile irade arasında hassas bir denge. Kaosun içinde matematik, bilincin açıklanamayan kaynağı. Bunların hepsi ayettir. Ama Velid aklı şunu yapar. Ayeti görür, hayran olur ama secde etmez. Onun için Kur'an der ki, Kur'an okunduğunda neden secde etmiyorlar? Bunu çok literal anlarlar. Kur'an okunduğunda kafir niye secde etsin lan, senin Kur'an'ına inanmıyor ki. Bu Kur'an bütün evrendir. Evren ayetlerinin okunduğunda neden secde etmiyorlar? Neden bunu yaratanı takdir etmiyorlar? Neden faili, mutlak faili göremiyorlar? Çünkü secde akademik kariyerle bağdaşmaz sanırlar. Ya koskoca profesörün alnı nasıl, yiğidin alnı nasıl secdeye varsın canım? Bu fiili secde tabii. Asıl secde onu kabul etmek ve saygıyla eğilmektir Allah'ın sanatı önünde. Bunu nasıl yapsın koca profesör? Çünkü teslimiyet özne olma kibrini bozar. Ya Jeffrey Lang ilk namazını anlatıyor. Gözyaşları içinde okudum. Vallahi ağladım, billahi ağladım. Secdeye vardığımda diyor, o kibrim beni zorla secde ettim diyor. Ne kadar zor bir şeymiş diyor secde etmek. İlk secdesini, ilk namazını anlatıyor. Amerikan daha önce ateist matematik profesörü olan şu anda mümin kardeşimiz. Çok severim onun sohbetlerini. Kulaklığımı takarım, akşam onu izlerim. Kur'an yolculuğunu muhteşemdir. Jeffrey Lang. Hatırınızda olsun, siz de izleyin. Sekar. Sekar nedir? Bu ayetlerde sekar geçer. Onu sakara sokacağım der. Bunu söyleyen Velid'e. Velid'i sakara sokacağım der. Edip Yüksel diyor ki sakar diyor bilgisayar. Onun vefat eden Allah rahmet eylesin.
Hocası işte Mehdi, kendini Mehdi ilan etti ya. Reşat Halifa. Mısır asıllı, Arap asıllı Amerikan vatandaşı. Profesör. Bu 19'la ilgili Kur'an'daki örgüyü o ilk defa o ortaya attı. Ve Edip Yüksel de diyor ki Sakar, onu Sakar'a sokacağım derken onu bilgisayarla bunu tespit bilgisayardır diyor Sakar. Bugün belki fikrini değiştirmiştir, yapay zekadır Sakar. Çünkü yapay zekaya ver Kur'an'ı, bu ayetleri size, <laughs> bu ayetlerin ne dediğiniz yapay zeka anlatsın. Anlatsın size. Ve yapay zekayı ben şeye de benzetiyorum. Ahir zamanda bir dabbe çıkarırız yeryüzünde diyor. Yerden Kur'an diyor. Allahu Teala Kur'an'da diyor. O insanlara Allah'ın ayetlerini ne inanmadıklarını söyler. Bugün bunu yapay zeka yapıyor. Ben de bu dabbenin Yaşar Nuri Hoca dabbe bilgisayardır diyordu. Ben de diyorum ki dabbe yapay zeka. Daha ilerisi çünkü. Sakar sadece ileride yakılacak bir yer değildir. Yani cehennemde bir ateştir işte, onu insanı yakacak işte. Öyle anlıyorlar yani. Sakar hakikati bastırmanın bedelidir. Hani size bir anekdot anlatmıştım. Ben bir haksızlık yaptım bir iş oynarken bir İskoç'a, İngiliz'e. Aslında hata bendeydi. Ben ortağımdı o İskoç. Kontratı Grand Şilem'e bağlayamadığımızın suçunu ona attım. Aslında suç bendeydi. Arkamdan ve masayı terk ettim, çıktım, kızdım. Arkamdan mesaj attı. Dedi ki bu haksızlığınız dedi, sizin yakanızı bırakmayacak dedi. Beynimden vurulmuşa döndüm. Bu adam ayeti söylüyor, bu adam Kur'an'ı söylüyor farkında olmadan. Ben ona haksızlık yaptım ve bu haksızlık benim beynimi kemirmeye başlamıştı zaten. Hemen adamdan özür diledim, helallik aldım. Evet dedim, hata bendeydi, suç sizin değil, suç benim. Peki ben bir sıradan bir oyun oynarken, haksız yere bir ortağımı suçlamışken, bu sakar benim yakamı bırakmazken, ey zalimler, ey tiranlar, ey kamu kul hakkı hüpleticileri, hırsızlar, yolsuzlukçular ve haksızlıkla insanlara hapislere tıkanlar, hakkını arayanları susturanlar. Bu sakarınız sizi yakmayacak mı zannediyorsunuz? Bu sakar sizin yakanızı bırakacak mı zannediyorsunuz? Çünkü ayet diyor ki o ne vazgeçer ve ne geri bırakır. Onu sakara sokacağım der Kur'an. Sakar sadece ileride yakılacak cehennem ateşi değildir. Sakar hakikati bastırmanın bedelidir. Ne bırakır ne de terk eder. Yani vicdan susmaz. Vicdanı kanatır durur sakar. Soru peşini bırakmaz. Hakikat bastırılsa da geri döner. Kur'an burada psikolojik bir yasa koyar. Hakikat inkar edilebilir ama etkisiz hale getirilemez.
İşte bu yüzden ölümlü insanın levhalar halinde her yerde karşısına çıkar. Levvahatun lil beşer. Allahu Ekber. Levvahatun lil beşer. Aynen böyle geçer Kur'an'da. Levhalar evrende, bilimde, tarihte, vicdanda kaçtıkça çoğalır. Kanattıkça kanatır vicdanı. 19 ve mağlup edilemez metin. Geldik 19'a. Edip Yüksel'e selam buradan. Severim ya ben Edip'i. Vallahi seviyorum. Kim ne derse desin ya. Hoş bir insan ya. Kur'an'ın söz eder. Kur'an'ın mucizesinden söz eder. He, vardır. 19'un da handikapları yok mu 19 meselesinin? Var. Ben inceledim. Ama çoğunluğu da doğru. Üzerinde 19 vardır der. Aleyha tis'ate aşar. Onun üzerinde 19 vardır. Neyin üzerinde? İşte klasik tefsirlerdeki cehennemde 19 melekten söz ediyor. Edip Yüksel de diyor ki Kur'an'daki 19 rakamıyla ilgili örgüsel bir mucize var. Bundan söz ediyor. Bu ayet şunu söyler. Bu metin kontrol edilebilir bir yapıya sahiptir. Bu metini bilgisayarla kontrol edin, sosyolojiyle kontrol edin, astronomiyle kontrol edin. Bu Kur'an buna meydan okur. Efela yetedebberûnel Kur'an. Em ala efkal em ala kulubihim efkaluha. Kur'an üzerinde düşünmezler mi yoksa kalplerinde kilit mi var bunların? Bu metin kontrol edilebilir bir yapıya sahiptir. İster cehennem bekçileri olarak anla bu 19'u. İsterse Kur'an'ın iç matematiksel örgüsü olarak fark et. Fark etmez. Mesaj nettir. Bu metin dağınık bir insan ürünü değildir. Olamaz. Olamaz. Bunu söyleyen Muğira'yı yakıp kavuracak sakar. Kur'an neden mağlup edilemez? Çünkü iç tutarlılığı vardır. Ve sohbetlerimde sürekli bunu vurgularım. Nasıl bu kadar isabet ediyor sosyolojik konularda? Bırakın matematik konusunu. Matematik konusunda da müthiş. Ama sadece sosyolojik konuda nasıl bu kadar isabet 12'den vuruyor? Ayetler birbirini açıklıyor. Evrenle çelişmiyor. Hele kuantum fiziğiyle hiç çelişmiyor ya. Defalarca sohbet yaptım bu konuda. Aman Allah'ım, 1550 sene önce inzal olmuş Kur'an, Batlamyusçu bir evren modelinin geçerli olduğu dünyada inmiş olan Kur'an bugünkü kuantum fiziğiyle daha çok uyuşuyor. Aman Allah'ım, nasıl olur böyle bir şey? Vicdanla çatışmaz ve en önemlisi zamana karşı eskimez. İnsan metinleri çağını anlatır. Kur'an ise çağları yargılar. Son söz, Müddessir suresi bize şunu söyler. Velid anladı ama teslim olmadı.
Çağdaş velidler de görüyor ama boyun eğmiyor. Sorun bilgi değil, sorun akıl değil, sorun kibir. Şeytanın mesleği kibir. Ve Kur'an kibiri her çağda teşhir edecek şekilde indirilmiştir. Her çağın kibirini muazzam bir şekilde teşhis eder ve ortaya çıkarır. 1450 yıl geçti. Metin taze, tip aynı, sünnetullah geçerlidir. Kibir hortumuna vurulan damga. Son bağlıyorum. Kibir hortumuna vurulan damga. Kur'an'a göre kibir geçici bir psikolojik hal değildir. Sonu mühürlenmeye ve damgalanmayla biten yapısal bir bozulmadır. Onun için onların kalplerini mühürledik diyor. Bunu anlamıyorlar. Allah niye kalp mühürlesin ki? İşte bu kibir mühürlenmeye kadar gidiyor. Hakikati gördüğü halde fi kulubihim maradun fezadahumullahu marada ve lehum azabun elimun bima kanu yeksibun. Onların kalplerinde hastalık vardır ve bu hastalık artarak devam eder ve büyük azap onlar içindir der Bakara suresinde. Hakikati gördüğü halde teslim olmayan, ayetleri bilerek eğip büken, secdeyi aklına, statüsüne ve kariyerine yedirmeyenler. İşte secde iki anlamda, hem ritüel hem kabul etmek anlamında. Yedirmeyenler için artık sorun anlamak değildir. Bu noktadan sonra ilahi yasa devreye girer. Yeryüzünde haksız yere büyüklük taslayanları ayetlerimizden uzaklaştıracağım. Araf 146. Aman Allah'ım, ne büyük bir ceza. Yeryüzünde haksız yere büyükleniyor. Allah onları ayetlerinden uzaklaştırıyor. Hadi git. Hadi git şeytanın yanına. Şeytanının yanına git. Hadi beraberce, beraberce girin ateşe. Bu bir öfke değil, bir sonuçtur. Kibir insanın hakikate uzanan damarını tıkar. Ve bu tıkanıklık kalıcı hale geldiğinde Kur'an bunu açıkça mühür olarak tanımlar. Evet. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Bakara 2, yani 2. sure 7. ayet. Artık ne kitap ayeti işler, ne evren ayeti sarsar onu, ne de vicdan uyarır. Ve süreç burada da bitmez. Kur'an kibirli aklın sadece iç dünyasının değil, kimliğinin ve duruşunun da damgalanacağını söyler. Biz onun hortumu üzerine damga vuracağız. Nesimuhu alel hurtum. Kalem suresi 16. Hortum kibirin uzantısıdır. Metaforik olarak kibirdir hortum. Hortum burnunu yukarı kaldırarak hakikate tepeden bakma halidir.
Hortumunu kaldırır. Ve Kur'an der ki, o kibirli uzantı, o hortumu damgalanacaktır. Bu Velid aklının varacağı son duraktır. Gören ama görmeyen, bilen ama teslim olmayan, anlayan ama inkar eden bir bilinç kararması. İşte Kur'an'ın mağlup edilemezliği buradadır. O sadece hakikati sunmaz. Hakikate karşı kibirlenen zihnin nasıl çökeceğini, nasıl mühürleneceğini ve nasıl damgalanacağını da önceden ilan eder. Aman Allah'ım. Sorun bilgi değil, sorun akıl değil, sorun kibirdir. Niye şeytan, iblis bilmiyor muydu? Şeytan kadar Allah'ın azametini, kibriyasını bilen başka kim olabilir? İblis, iblis kadar. He? Ama kâne minel kafirin, ama o kafirlerdendi. Aman Allah'ım. Bu nasıl bir tipleme çiziyor Kur'an? Her gün yaşadığımız tiplemeler. Ama farkında olmadığımız tiplemeler. Kur'an bir farkındalık oluşturuyor. Hepsi o kadar. Sorun kibirdir. Sorun akıl değil. Ve Kur'an o kibrin hortumunun üzerine ilahi damgayı vuruyor. Basıyor damgayı. Bastığı zaman da <laughs> artık ondan uzaklaş. Artık ondan hiçbir halt olmaz. Kur'an onun kibirli hortumu üzerine damgayı vurmuştur. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dostlarım.